Bu şekilde çıkıyor. Demonte olarak. Bu ayaklıklar sağa sola ve kafadan aşağı yukarı oynayabildiği için her camın bombesine göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu Africa Twin düz bir cam. Ama tekrar gene de bir bombe olduğu için ayaklıkları hafif kıvrımlı takmam lazım ki cama otursun. Bu şekilde cama doğru ayarladıktan sonra işinizin daha kolay olması için camın üstünde değil ondan önce kendinize göre ayarlayıp sıkarsanız ve ondan sonra bantları çıkartıyorsunuz. Bantlar çok kuvvetlidir. Yani e, bıraktığınız anda cama zaten yapışır. Ama bunun için daha sağlıklı olması için ve hava şartlarından vesaire etkilenmemesi için biz cama yapıştırdıktan sonra yaklaşık bir yirmi beş otuz saniye baskı uygulamak daha sağlıklı. Şu şekilde ortaladıktan sonra, bu arada aynayı tavsiye ettiğimiz açı göğüs ve omuz hizası arasında. Çok aşağı koyarsanız gidona ellerinizi koyduğunuz zaman görüntü kesilir. Bizim için önemli olan gidona ellerinizi koyduğunuz zaman üstten bir görüntü yakalamak. Şu anda montajını yapıyorum. Camı ortaladım kendime göre. Ben burada bu ekrandan feyz aldım. Her motorda mutlaka bir şey vardır. Bu şekilde taktıktan sonra yaklaşık bir on beş yirmi saniye, otuz saniye zaten arkadan göreceksiniz. Boşluklar kalktığı zaman ayna yapışmış olacak. Bu şekilde. Şu anda da yapıştı. Bu çıkmaz ama biz baskı biraz daha uygularsak daha sağlıklı olacaktır. İyice her yerine oturttuk şu anda. Bunu şu anda camı kırmadan çıkarmanız mümkün değildir. Gördüğünüz gibi buraya kadar salla, fazla da tahribat vermek istemiyorum. Bu şekilde.